Yoğurduğumuz mayalı hamurumuzdan 4 göbek, 4 tane beze hazırladım. Bunları açacağım tek tek. Rendelediğim kabakları içerisine koyacağım. Kabağımızı bu şekilde rendeliyoruz. Tek tek arasına koyacağız açtığımız yufkaların. Evet, yufkalarımızı açtık. 4 tane yufkamızı. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağ koyuyoruz tepsimizin dibine. Biraz bol sıvı yağ olması lazım. Bu şekilde tepsimizi yağlıyoruz. İçerisine açtığımız yufkamızı koyacağız. Bu şekilde kenarlardan kalması gerekiyor. Hamurumuz mayalı hamurdu. Mayalı hamurumuzdan 4 yufka açtık. Rendelediğimiz kabağımızı yufkamızın arasına koyacağız. Bu şekilde. Fırınımız bir taraftan ısınıyor. Diğer taraftan fırınımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde kabağımızı yufkamızın üzerine döşedik. Bu şekilde üzerine şeker koyacağız. Bol şeker koyacağız üzerine. Bal kabağı hamurlu mayamızla açtığımız yufkalarımızı sıra sıra koyacağız. Bol şeker koyacağız mümkünse. Yaklaşık 1 kilo kabak rendeleyeceğiz. Bu şekilde şekeri bol koyacağız. Özellikle orta kısmına şekeri daha bol koyacağız. Alt kısmı yapışabilir. Orta kısmı yapışmayacağı için. Tamam şimdi. Son yufkamızı da koyuyoruz kabağımızın üzerine. Bir saniye. Tatlım buraları unuttum.
Son yufkamızı koyuyoruz böreğimizin üzerine. Böreğimizin üzerini yağlayacağız kurumaması için. Önceden ısıttığımız fırına koyacağız. Çıkarttık böreğimizi. Şimdi ters çevireceğiz. Evet, böreğimiz hazır. Evet, ters çevirdik böreğimizi. Tekrar fırına vereceğiz. Diğer yüzü de kızarması için. Biraz da bu taraf kızaracak. Böreğimizi fırından çıkarttık. Şimdi servise hazırlayacağız. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Kabaklı tatlı böreğimiz hazır. Afiyet olsun.